Büyük robot geliyor, hazır olun.
Gelin bakalım.
Arkadaşlar geliyor, ateş edin. Ateş etmeye başlayayım. Lan, lan buna bir şey olmuyor. Kanka dur ben deneyeyim. Lan harbi bir şey olmuyor.
Öleceksiniz.
Aa kanka çekil oradan. Hayır. Aa. Aa. Ha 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 ha. Aa.
İşiniz bitti. Ben kaçıyorum.
Gel lan buraya robot. Ha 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 ha. Asıl sen gel. Ee, ee, hayır hayır. Aa! Aa! Al bakalım. Ee, çekil üstümden. Aa, beni fırlatma. Ee, aa, ay, aa, dış, aa. Ee, seni öldüreceğim. Ee, hayır olamaz. Aa, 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 dış, aa. Hayır ayağa kalktı. Aa, dış. Oo, kazması bana geldi ya. Gel lan buraya robot. Ha ha ha. Asıl sen gel. Al bunu. Aa. Hayır hayır hayır. Ha, dış. Aa, dojladım. Ha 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 ha. Sen bu bombayı hak ettin. Hayır. Hayır dur. Dur. Aa, karnıma niye attın? Hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum. Hayır dur. Dur. Bay bay. Hayır. Hayır ayağa kalkamıyorum. Hayır. Oo. Oo. Oh be. Lan lan. Aa. Lan. Lan o ne? Bir tane kırmızı robot var. Dur yanına gideyim. Allah. Senin burada ne işin var kırmızı robot? Ha ha ha. Sen benim gerçek özel gücümü bilmiyorsun. Eh, al bunu. Aa. Bana bir şey olmadı. Lan nasıl? Şimdi sen göreceksin. Hayır. Hayır dur yapma. <laughs> İşin bitti. Aa!